İlk takipçi Burak Kaya kırk yedi gözüküyor.
Ben neredeyim bu?
Ondan önce ilk takipçiler vardı, takip edenler.
Oo.
Ama onlar şeydi. Nasıl anlatayım size? Hmm, takibi bırakmışlar.
Abi belki ilk takipçi olmayabilir.
Takibi bıraktıkları için gözükmüyor. Şu an aktif takipçileri gösteriyor. Bakın bu Burak Kaya kırk yediyi tanımıyorum. Bu benim kardeşim Murat. Bu Emin. Bu benim liseden arkadaşım. Bu benim liseden arkadaşım. Bu lise, bu bir arkadaşım. Bu da onun diğer hesabı. Bu Twitch'te bir aralar takip ettiğim bir arkadaşım. Bu bizim komşu çocuğu.
Sel abi.
Bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum.
Burak Kaya kırk yedi değil mi? Burak Kaya kırk yedi değil mi?
Ha, bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum.
İnsta follow et.
Bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum. Bu Selin. Yayınıma gelen ilk kız bu ya. Bayağı konuştuk bununla. Artık konuşmuyoruz.
Sel abi listede ben neredeyim?
Ama hala ama şey hesabı değildi yani. Sen daha <laughs> yeri bitmesin sen daha. Bunu tanımıyorum ama bu da kızdı galiba. Bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum. Dore Millaje. Bunu tanıyordum. Bunu tanıyorum. Şu bizim Mehmet abi. Şahin görünümlü Ferrari. Bu da kız. <laughs> Ama adını unuttum. Aa, bu da çete gelen ikinci kız. Üçüncü kız kimdi acaba? Bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum. Bunlar Müce'nin hesapları. Bunu tanıyorum. Bunu tanıyorum. Bunu... Aa, Can derken takip edenlerden. Şu da kızdı. Üçüncü kızı da bulduk. Bunları tanıyorum. Aa, Deniz buradasın. Deniz ilk elli içinde falansın. Şunlar benim arkadaşlarım. Şu bizim çekirdekçi Viper. Çekirdekçi de erkenmiş şeymiş lan. Efe burada. <clears throat> S-Riper burada. <laughs> Bir zamanlar Baran, Baran vardı lan burada. Şu Lunix bana bir aralar sürekli donate atıyordu. Krastro burada. Emircan burada. Bunları tanımıyorum. Poyraz'ı tanıyorum. Veçay'ı tanıyorum. Ali Sinema'yı tanıyorum. Bu Ali Sinema'yı Minecraft'lara sürekli geliyordu. Ee, Satanist keden kedi, Satanist kesen kedi bayağı geliyordu. Gex hoş geldin. Yan hesapları açanları saymasak ilk otuz falan. Doğru gibi kanka, evet.
Sel abi ben neredeyim asıl onu merak
Bakın Serotonik iki burada. Oğlum sen bayağı uzaktasın. Bu Baran Lol keyfisi vardı ya. Çocuğa çok tilt olmuştum. Var ya, Zaya Warmog çıkmıştı. <laughs> Kafayı yedirtmişti. Hamsi atmış bir tava bizim Kemal galiba.
Böyle işte gençler. Hani.
Abi sen bir kusura bakma abi, bir daha soru bahsedeyim. Dinlenme. Kendi yerimi aşırı görmek istiyorum.
Aa, Ahu burada, Zeynep burada.
Neden ama?
Şu benim şu benim kanaldaki ilk şeyim.
Aa şeyin bir
Kardelen burada, Melis burada. Bunun, şu, şu- bak şu iki kız var ya, şu Kardelen'le Melis. Chat'te bir kavga ettiler ama öyle böyle kavga etmemişlerdi var ya. Bunlar öyle bir kavga etmişti chatte. Benim o kavgadan sonra izleyicim on beş oldu, tamam mı? Şubat abi hoş geldin. Şu iki kız <laughs> sayesinde hiç unutmam, tamam mı? Şu iki kızın chatte yaptığı kavga yüzünden şey oldu. Benim aboneliğim açılmıştı. Aa, Lextas'ı bulduk lan. Aa, engelli V C. Aa, Yaren burada. Şubat abi bunu hatırladın mı? Bir zamanlar benimle beraber senin yayınlarına geliyordu. Bu da benim eski arkadaşlarımdan. Melis beni iki hesapla mı takip etmiş ya? <laughs> Mücahit Smurf yazmış. <laughs> Tokmakçı da Mücahit bu arada. Aa, Game Post. Oha, Game Post beni bayağı lan oğlum, Game Post ilk yüz iki yüzde var lan. Aa, Flex seni buldum gitmediysen. <laughs> Müco bir ara ne yaptı biliyorsunuz mu chat? Bak Müco'nun yaptığı olaya bakın. Müco'nun askeri bir, Müco'nun askeri iki, üç, beş, yedi, Müco'nun askeri subay, Müco'nun askeri orgeneral, Müco'nun askeri dört, Müco'nun askeri general, Müco'nun askeri sekiz, Müco'nun askeri dokuz, Müco'nun askeri altı. Böyle insanlara böyle sırayla hesap açtırıp beni takip etmiş. Yayın bastıydı Müco. Ama bunların hepsine de R P vereceğini söylemiş Müco, tamam mı? Bunların hepsine de R P vermedi. Alkış! Şubat abi. Bizi seninle tanıştıran Emre oldu. Emre aşağılarda bir tık. Sen beni birazcık yukarılarda olman lazım senin ya. Şubat abi bulak. Şubat abi bulak, kapatak sonra. Kaos burada. Bizim bir zamanlar spo-, sponsorumuz. Rengar Yavaş burada. Rengar Yavaş'ın da kim olduğunu bütün hatırlıyordur.
Hele abi ben neredeyim?
Şubat abi burada. Keleş burada. Hasta serotonik. Ben hastaydım. Tamam mı? Ee, ana hesabıma girememiştim. Bizim çocuklara burada yayın açtırdım. Ben hastanede yatıyorum. Bilgisayara dedim bizimkilere, Müco ile Murat'a. Siz benim kanaldan yayın açın dedim. Ben de hastaneden izleyeyim dedim. İsmimi de Hasta Serotonik yapmıştım.
Şu adam, şu adamı da unutmuyorum. Benim üçüncü ya da dördüncü abonem, tamam mı? Ee, adam chat'e hiçbir şey yazmadı. Geldi, abone oldu, gitti. Bu kadar. Adam gelmişti, abone olup gitmişti. Yiğit buraları not alsana ya. Ben bir kırk dakikada, kırk ikinci dakika başlasam. Dakika kırk, dakika elli. Bunu bir YouTube'a atarız şey.
YouTube'a mı?
Ha, başlığı da şey yaparız. Selotonik şeyleri inceliyor falan. Bir şeyler koyarız. Sonra e, yayında gene trollendik. Birisi ismini Selo'dan hoşlanıyorum yaptı. Yayına gelmişti. Gerçek miydi bilmiyorum.
Abi saray.
Gerçek miydi bilmiyorum.
Bir de beni bulabilecek misin yukarılardan?
Seni biraz zor buluruz yavrum. Sen çok yukarılardasın. Ateist imam, bunu da hatırladım. Bu kadar yani. Daha da yukarı gitmemize gerek yok bence. İlk, ilk dipleri gördük. Bu da kızdı. Bunların hepsini hatırlıyorum. Çete, çete gelen insanların çoğunu hatırlıyorum ben ya.
Geliyorum işte.
<coughs> Bir ara herkes Discord'da ismini Tuğkan vardı bizim kanalda. Tuğkan Reis. Onun kedisi bu. Bir ara herkes Discord'da ve Twitch re- şey resmine bunu koymuştu. Kadir de benim eski izleyicilerden, o da koymuştu. Hala daha duruyormuş bak. Hala daha. O adam nerede bilmiyorum. Aa, Gözde'yi buldum. Kanalın en fazla abonesine sahip olan kişi. Trollapaten, Eke Carrier, Gözde, Catch My Wind, Plays'den geldi. Hepsi peş peşe gelmişlerdi. Mehmet. Ana Buse. Melek. Selo senin chatine kız mı geliyordu diyenler vardı ya. Görsünler bakalım bin iki yüz takipçinin iki yüzünün kız olduğunu. Daha birçok kız vardır da işte. İsimlerini falan değiştirmişlerdir. O yüzden tanımıyorumdur. Eren'i buldum. Eren'i buldum. <clears throat>
Abi Eren abi.
Eren'i buldum.
Sikaksoy diye mi okudular adını?
Eren abi. Arı.
<laughs> Eren'i bulduk.
Eren abiyi bulduk. Yay.
Kedi Live de Kedi Live var lan. Senin mi bu?
Değil değildir.
Yalnız oğlum Eren sizden çok çok so şey sonra takip etti beni ya. Yiğit seni bulmam acayip zor oğlum benim ya. Vallahi acayip zor.
Hadi abi bulma speedrun. Abi bulma speedrun.
Aa! Bu Promoted to Diamond bir yapmış. Bu nasıl Diamond'tı diyeceğim de he, bu zaten Diamond'tı doğru. Adam yirmi F P S'de oynuyordu. LoL'de Diamond'tı ya. Onu da hatırladım. Aa, Yazo'yu da hatırladım. Oğlum var ya bana yok takipçilerini hatırlamıyor işte. Yok işte chatine kız gelmiyor. Böyle abuk subuk bir şey, bir, bir sürü şey diyenler var abi. Bu da bu arada gerçekten kızdı ama resmi gerçek değildi. Direkt Megiç buldum. Batu! Neredesin lan? Aa, benim lise arkadaşım. Yok, ortaokul arkadaşım. Ortaokuldaki en yakın arkadaşım bu da. Rıfkı bu. Yani birisi bana Stolles burada. Birisi bana sallamadan önce yani ayağını denk alsın. Elif. Şu da klasik şeylerden. Bizim maymunlardan bu da. Bunlar kalabalıktı ya. Onu on kere falan banlandılar. Banlarını geri açtım. Aga be. Aa, Süleyman. Özgür. Ege Çetinkaya burada. Yiğit.
Aha. Geldin mi?
Ege burada. Belki yukarılarda olabilirsin Yiğit.
Büyük ihtimal yukarılarda.
Aa, aa buraya klip aldı. Adam ismini Oç Selotonik yapmış.
Ne?
<laughs> O Oç Selotonik.
Ayıp! Ayıp! Çete seri ayıp yazın.
Ben bunu banlarım. <laughs> Ben bunu yeniden banlayacağım. <laughs> Ben bunu yeniden banlayacağım. Piç kurusu.
Ayıp. Hiç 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 yakışmıyor. Ayıp.
Kafayı yiyeceğim. <laughs> Şimdi. Aa, Fixpack'imiz burada. Canım Fixpack'im. Öpüyorum seni. Mua. Aa, İrem Sevilla. Lan bir ara bu da yayınlara sürekli geliyordu, konuşuyordu. Bir ara mod olacaktı. Şu Duygu kız değil, bu bizim Azat. Azat salağı. Aa, Uğur burada. Aa, Uğur da burada. X P oğlum Yiğit yaklaşıyorum lan sana. Bak Nick'e bak. Nick'e bak. Selo tam bir oç.
Yukarıda.
Nick'e bak.
Onu da klibini alayım mı? Ben şu an ilkin klibini al.
Oğlum Twitch Flix beni takip ediyormuş.
Oy! Ne?
Gerçek hesabım acaba?
Cidden mi?
Selo tam bir oç. Ben bunu da banlıyorum ya. Ben böyle nicklerin banını niye kaldırmışım?
<laughs> Allah'ım yarabbim koyduğun nike bak. Şu an Aha Zahit burada. Bir İrem daha var burada. Benim kuzenim var burada. Gene kuzenim var. Kuzenim bir sürü hesap kaybetti. Tarık'ın beni takip etmesine bakın. Kimler geldi, kimler geçti? Bak, Tarık şerefsizi beni daha yeni takip etmiş chat.
Ayıp. Çete ayıp ama.
Ayıp. Hadi Yiğit beni yeni tanıdı, tamam mı? Yiğit beni yeni...
Ben çıktım bu arada.
Yiğit Kazım burada. Yiğit... Aa, Doe'da admini var. <laughs> Doe'da admini var. <laughs> Abi efsane, efsane video çıkacak buradan. Doe'da admini bulduk. <laughs>
Aha.
Oğlum <laughs> ne güzel lan.
Selo niye bu kadar mutlu oldun lan?
Eğleniyorum çünkü şu anda. <laughs> Yiğit'i bulmaya çalışıyorum. Dertli maymun otuz bir elli iki ne ya?
Bundan sonra bizim videoyu açman yok mu yayında?
<laughs> Onu yayında açmam. Hayır, hayır.
Hadi hadi aç aç. Yayında aç Allah aşkına.
Aha, a, a, puşta bakın. Selotonik, selotonik. K'leri artır artıra nick açmıştı şerefsizin teki de. Bundan banlasam ne yapsam? İsim çalma yüzünden banlasam mı bunu? Yiğit, selotonik iki tane K ile, üç tane K ile, dört tane K ile ve beş tane K ile yazılmış. Bunların dördünü de banla.
Selo bir şey soracağım.
iki K var değil mi önce?
Cidden yedi yüz elli Ti verdin mi lan? Hediye olarak.
Abi o konu hakkında yani hediye gibi, yani tam hediye gibi de geçmiyor ama yani evet verdim.
Yani.
Eski ekran kartımda. RAM'le birlikte. Yani orada orada yalan hiçbir şey yazmıyor abi.
M C,
Evet abi hepsini banladın mı? Bir de söylesene.
A- adam
M C, M C Premium hesap ne lan Selo?
Minecraft Premium.
Ne işe yarıyor?
Abi Minecraft'ın premium versiyonu işte. Hani orijinal hali. Crack'li değil.
Abi kaç, kaç K'ye kadar vardı serotonin? Hepsini banladın mı?
iki, iki K'liyi banladın, üç K'liyi banladın, dört K'liyi, beş K'liyi banladın. Tamam yeterli.
Tamam.
Aa Yaren Bivicik.
Var.
Kaba sakalı üye olsak mı ya Selo?
Küstüydüm ben buna. Ben ben ona yakında halledeceğim. Ben de buna küstüydüm bir ara ya. altı K'lısı da varmış Yiğit, onun altı K'lısını da banla.
Ne? altı K'lısı ne ara var?
Ee, Yiğit'i bulmaya çalışıyorum.
Oo.
Abi adamlar isimlerini Selon Haber diye yapmışlar. Mesela Time'ı atlayayım yapmışlar. Birisi vardı, tamam mı? O takipten çıkmış ama abi. <clears throat> Adamı sürekli banlıyordum. Her seferinde nick, nick'i ban kaldırır. R'yi uzata uzata. Adam yemin ediyorum on on beş tane çarla gelmişti buraya. Ama kaldırmış hepsini. Takipten çıkmış yani. <clears throat> Aa, bunu da hatırlıyorum. Sen beni hala takip ediyor musun ya? Ben seninle konuşmayı bıraktım. Küsmüştüm sana. Tears Fears falan da burada. Hala Yiğit'e rastlayamadık bu arada. Aa, Can'ı buldum, bir dakika. Yiğit Can'dan sonra takip etti. Aa, Kaos'cum. Kaos. Sana da selam olsun lan Kaos.
Bu yakınız.
Ee,
Aa, Kaan. Biz Kaan'ı da bulduk. Benim yayında şu an Kaan'ı görüyorum ben.
Kaan? Hangisi Kaan?
Mit mit.
Meet'i ben niye görmemişim? Asker Civciv burada. Meet'i niye görmedik?
Gibi abi. Atafur ve Görkem'in ortasında. Kedili siyah kedi.
Meet Mew.
He.
Cesur'cum, Expert'cim size selamlar olsun. Atlanta sana da selam olsun buradan.
Sami seste bu arada. <laughs> Selam.
Kim seste?
Sami Sami yani hemen iki dakikada selam verilebilir. Neyse. Böyle bir şey dedim. Bizim seste değil. Game Post'ta.
Yok.
Sesli birde.
Koloses troller, troll tayfadan Şediz burada. Şu adam, şu adam da bana bir tık sıkıntı yapmıştı. Ee, Serkan burada, tamam. De, e, Selim'i buldum. Kedi Tool. Storm. Storm beni hala takip ediyormuş.
Oy. Banlayayım mı abi hemen? Banlayayım mı onu?
Storm, Storm'un banını kaldırmamış olmam lazım benim. Değilse banla.
Ki bir bakayım.
Bir de şunu banla. Aa, aa, ben banlayayım. Anas kim, babas kim yapmış birisi ismini. İyi oldu ya böyle. Chat'e tekrardan gelebilecek olan bazı değişiklikleri de banlamış olduk.
Kontrol edelim bakalım Storm bu chatte banlı mı? Chat'ti diye biliyorum.
Uğur'u buldum. Sana bir şey diyeyim mi?
Ya
Özcan'ı buldum. Komando Berat'ı buldum.
banlanıyor mu? Özcan'ı burada.
Bu benim, bu benim arkadaşlarımdan. Yeliz benim arkadaşlarımdan. Muhibbi, Mimoza, Mimoza Bia, Stafoy.
Ya ben bulamadım bir ben.
Bunlar hala beni takip ediyor.
Sen herkes ben.
Klaus'u buldum. Hatta buna istek göndermişim. İsteği iptal edeyim. Lan yeniden arkadaşlık isteği attım galiba. Püh. Diyecek ki neden attın diye.
Abi gözükmeyecek gözükmeyecek insanlara Özcan ve şey daha iyi mi? Daha iyi.
Muhibbi hala arkadaşmış. Onu da çıkarayım.
Abi Storm banlı değil. Storm banlı değil.
Banla.
Aa, Freya hala beni takip ediyormuş. Ayça, Nisa'yı buldum, Bensu'yu buldum, Tolga'nı buldum. Oğlum Game Post'ta ilk tanıştığım zamanlar lan.
Aha yavaş yavaş gidiyorum herhalde.
İki, iki hesaptan iki hesaptan takip etmiş beni hatta şey.
Geliyor muyum?
S S Nord o benim şeydendi. Kayu'yu buldum, Kayza'yı buldum. Salih abiyi buldum şu anda. Batu Megiç, Sayrong,
Aa.
Shine, Shine'ı buldum. Oğuz Kağan'ı buldum.
Özcan'ın Tolgan abi beni tanımadı.
Onur Aga'yı buldum. Onur Aga üç çarla gelmiş. Hala Yiğit yok ortalıkta.
Ya ben neredeyim?
Dodi'yi buldum. Müco'nun yan hesabını buldum. Legendes Live bile beni takip etmiş. Hala daha Yiğit'i bulamıyoruz chat.
Abi buluruz. Buluruz.
Aha bulduk. Emre'nin Emre'nin altındasın. Emre'ye selam ver.
Selam kebelek. Ha. Ama Özcan'ın benden önce takip etmiş olması bu nasıl?
Kebele'ye selam ver. Umut abiyi de bulduk.
Umut abiyi de bulduk ararken.
En azından bütün tayfanın hala beni takip ettiğini gördük la. Hatta Yiğit ne yap biliyor musun ya? Gerçi onu sen yapma. Bu yayın kimleri mi anladık biz? Nick'i kötü olanları ve Storm'u falan banladık değil mi?
Aynen. Özcan'ı da banlayayım mı abi he?
Ne alaka oğlum Özcan'ı banlaman?
Banlayayım mı Özcan'ı? Şaka şaka. Bu slash one Phoenix Nick. Şaka şaka. Anlamayacağım sen.
Skymeris. Skymeris burada mısın lan? Seni buldum Skymeris. Noni. Skymeris de gitmiş ya. Mehmet abiyi buldum. Mehmet abi. Buradan sonrası yukarı doğru. Gex'i buldum. Aa Gex seni buldum lan. Sen chat'tesin.
Abi bence en üste kadar gidelim. Sardı. Harbi hoşuma gitti bu güzel.
Gex seni buldum ha. Hadi bakayım.
Aa Gex.
Aa Şevval'i buldum.
Aa Şevval'i de bulduk.
Şevval ayıp.
Şevval nick değiştirmiş. Hemen ayıp yazalım mı?
Bu eski hesabı galiba. Sonradan bir hesabı daha vardı onun.
Aa var doğru.
<clears throat> Ee, White Cat. Şerefsiz. Beni takipten çıkmış. Aa, Hüseyin, Mir- Hüseyin Mirza'yı buldum. Buckshot V kırk beşi buldum.
Abi belli şaşırmış.
Hadi bakayım.
Uy yan çarlar yavaş yavaş.
R D X Varta'yı.
Bu, bu cidden tarihi tarihe göre gidiyormuş bu arada. Ben bunu random gidiyor sanıyordum.
Tarihe gidiyor gidiyor tabii ki. Aa Jinx Hanım. Cyrong tekrardan ortaya çıktı. Kai'Sa tekrar ortaya çıktı.
Yani ikinci ya da yeni hesaplara.
Bu İpek Fadro'ya Kadir dört yüz elli. Bakayım. Anne sevindiren sıfır sıfır var, onu geç. Hatunoğlu'yu buldum. Hakan, aa Şevval'i buldum.
Aa Büşra abla.
Şevval Reis burada.
Arif abim burada. Wildcat gene burada. Yeniden çar açmış. Biricir Talha, Talha Biricir. Talha takipten çıkmış banlan olduğu zaman.
Burada.
Yazıklar olsun sana Talha. Kayza'yı bu şey Yegzan'ı buldum.
Burada. Ay.
Pardon. Naruto'yu buldum. Bizim Naruto'yu.
Ata. Kerem.
Apisik de sonradan takip etmiş. Emrecan sonradan takip etmiş. İyi, bunların hepsini gördüğüm benim çok iyi oldu. S-Riper yedek var. Buckshot. Buckshot'ın bir sürü çarı var.
Sabaton'a gelmeye başladı.
Tarık'ın şiir günlüğü hesabı.
Sabaton'a.
Twitch mafyası. Kaçalım abi. Bu da troller arasında. Bana diyor, aa, bu da bizim şeyin kardeşi. Bana diyorlar ki sen şunu, ben sen chatini bilmiyorsun.
Unfair kuzenim.
Kime senin chatine de kızlar gelmiyor. Noyni selamlar olsun sana.
Sel abi. Unfair Welt benim kuzenim bu arada.
Kapak olsun bu bazılarına, tamam mı?
Uy. Sel abi, Unfair Welt var ya biraz altlardaki, o benim kuzenim.
Birileri beni eleştirmeden önce bence ayağını çok delikanlı denk alsın ya. Sera şöyle böyle demeden. Yani.
Tane bulduk.
Kimler var kimler takip edenler arasında.
Oo.
Ey yavrum ey. Şu da Şubat abinin yeğeni. <coughs> Bitti.
Ya sarmadı mı? Sardı. Sardı.
Tem- temiz sardı bu arada.